Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Seyran'a kötülük yapacak mı? Nacide gerçekleri Halis Ağa'ya söyleyecek mi? Pelin'in yalanı ortaya çıkacak mı? Seyran hamile mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Ferit Seyran'a kötülük yapacak. Nacide Halis Ağa'ya gerçekleri söyleyecek. Pelin'in yalanı ortaya çıkacak ve Pelin yalıdan kovulacak. Evet, Seyran Ferit'ten hamile. Bu tarzda videolar